Selamünaleyküm, merhabalar. Abiler elimde böyle on parça kuş var. Onu da çok güzel. Biraz önce banyo verdim. Bakın yerler ıslaktır. on parça böyle kuş var. Kuşlarım gerçekten çok güzel. Yani bu kadroyu alan gerçekten kazanacak. Fizikleri pamuk gibi kuşlar, pamuk gibi kuşlar. Bunların içinde oyunlar da var abim. Ya kanat vereyim diyeceğim şimdi ama kanatları ıslak bakın. Kanatları ıslak kuşların. Yani gerçekten bu kadroyu alan güzel kuş alacak abi, öyle söyleyeyim. Ayna kuyruk erkek. Miski. Pamuk gibi kuşlar. Şekeri. Şu oyunlu. O kuşumuz oyunlu, dişiye benzer. Bu ballar oyunlu abiler. Bu ballar oyunlu. Perçemli sabuni var burada bir tane. Bu da dişi galiba. Bak bu kanatları makaslı mavi. Onun bir de kanatları makaslı. Kanatları makaslı, bir de onun dişisi var. Şu ballardan bir tane de onun dişisi. Hangisiydi o bilmiyorum ki. Bu muydu kanat? Ha, bu. Dişisi o. Mavinin dişisi de o. O oyunlu dişi de o. Yemin ederim çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Bakın bu da oyunlu. Bu da dişiye benzer. Ya kadro çok güzel ya. Kuşlar lastik top gibi. Abiler bu kadro sadece kaç lira biliyor musunuz? Bu kadro sadece bu kadro sadece üç bin lira. Ya zaten ben tanesini alıyorum iki yüz, en kötü iki yüz iki yüz elliden iki yüz, iki yüz iki yüz elliye geliyor yani tanesi en kötü. Mesela şunları dün Dilovası'ndan aldım. Tanesi iki yüz elli liraya geldi. Daha yol parasını falan içine katmıyorum yani. Kuşlara banyo da verdim. Bu kadroyu alan gerçekten memnun kalır, öyle söyleyeyim. Benim içime sin-, içime sinen bir kadro bu kadro. Mesela diğerleri bazen çok kuş atıyoruz. on tane, on beş tane kuş atıyoruz. Bir şey, onlara bir şey demiyorum ama bu kadro gerçekten hoş, oturaklı bir kadro. Renkleri de çok güzel. Alın derim yani. Alın derim, başka bir şey demiyorum. Videoları mutlaka beğenelim. Lütfen rica ediyorum.